Betakritik kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Wo Long Fallen Dynasty oynamaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bu bölümde nereye gideceğiz? Yeni yan göreve gideceğiz. Sözü fazla uzatmadan keyifli dakikalar dilerim. Hazırsanız başlıyoruz. Rest. Bu arada sesimiz geliyor mu bir kontrol edelim. Evet, geliyormuş. Travel. İlk önce bir köyümüze gidelim. Köyümüzde işleri halledelim. Hadi be ya. Şu dolum ekranlarından bıktım ha. Lan arkadaş, kaç kere geldim bu köye, niye doldurmuyorsun hemen? Köyü ezberlemedin mi? Atmadın mı kaşe hafızasını? Proceed. Şu kadına bir gidek. Diğer vatandaşlar ne işe yarıyor hala çözemedim. Talk.
<sighs> I could use some more sleep.
Upgrade.
Maybe I'm overworking.
Kullanmıyoruz ama. Bunları gene satalım biz ya. Sell. Güzel şeyler var ama satacağım gitsin.
Bunlar kalsın. Bunlar 4 level'lık. Ay bu da kalsın. Tamam. Bunlardan da çok oluyor arkadaş ya. Lan burada baya baya dörtlük var ya. Cık. Ya yanlışlıkla yaptım ben onu be. Evet. Bunları da bir bakalım. Beltuk mu? O neymiş lan? Warfare klasik alalım. Dizi flütü alalım. Tamam. Peki. Wizard Spells'lere bakalım. Hala daha öğrenemiyoruz bunları değil mi? Tamam. Tamam. Battle Preparation. Divine Beast. Şu Zuku'ya bir şeyler gelmişti galiba. Tamam, alalım bakalım şunu ya. Tamam. İşleri bitirdik. Travel. Bölümümüze başlıyoruz.
Yine bir sürü dolum ekranı bekleriz. Bunu bitirince acaba gene new bölüm açılacak mı ya? Bir de bunu bitirebilecek miyiz acaba? Genelde yan görevler kısa oluyor ama. Proceed. Tamam. Çok da sıkıntılı bir yan bölüm değil gibi.
Have you seen Libationer Guo recently? He has been absent from military council of late, and people are starting to worry. Some claim to have seen him in Wuyang City.
Yalnız arkadaş oha.
Would you come with me to search?
Bir dakika. Lan çok var sanki düşman be. Allah gebertirim bak seni. Bu evlerin üzerine çıkmıyor bu adam. Neden çıkmıyor bu evlerin üzerine bu adam? Aa. Bayrağımız buradaymış. Dik. Diksene bu adam bayrağı. Tamam. Diğer düşmanlar nerede lan? Bu tarafta mı? Burada yok. Burada da yok. Nerede bunlar? Buradan gidelim.
Tamamlar, tamam. Tamam, aşağıdan gideceğim. Tamam peki. Galiba aşağıda o düşmanlar ya. İyi de arkadaş. Bu nasıl şey ya lan? Tüm düşmanlarımı öldürmemiz gerekiyor acaba. Ha. Bayrak orada. Tamam orada da.
Libationer Guo is well known for his pleasure-seeking. I hope that this is no more than another one of his aimless jaunts.
Tamam. Bayrağı diktik.
However, with the world in its present state, one mustn't be careless.
Aa. Bu kim be?
Oh, it's you. I've searched every. Where could he be?
Kapıyı açacağız. Niye açmıyor lan bu kapıyı? O zaman aşağıdan ineceğiz. Eh arkadaş. Eh be. Aa dur. Şurada bir bayrak var. Tamam. Yalnız birini vurdu. Bir dakika.
I'm on the back foot.
Dur lan.
A miscalculation.
Allow me to redeem myself. Did I make a mistake somewhere?
Oha be, dur bir yavaş ya.
Be prepared to face death. How could I fall like this? Forgive me to leave the rest to you.
Tamam. Şimdilik beni dövmüş olabilirsin. Ama birazdan ben seni döveceğim. Proceed.
I am honored.
Sizinle uğraşamam.
I'm on the back foot.
Bir an kuşu çağırdık, mahvet. Şuna da bayrağımızı dikelim. Tamam.
16 level gerçi ama. Ya da dur. Onu halletmeden önce nasıl olsa oraya gideceğiz gene. Şey atlayalım. Level atlayalım. Kupa kazandık. Bilmeden. Tamam, burada ne varmış? Bu level'ı ben nasıl bitireceğim bu bölümü? Ya arkadaş. Tamam. Buralarda bir şeyler var mı? Ha bak orada şeyler var. Dur be.
Please fall back.
Kim atıyor lan o elektriği? Gelirsem o elektrikçinin yanına mahvedeceğim onu da. Bu mu atıyor? Al şunu bırak. Bunu da arkadaş illa dibinde bırakacaksın ya. Kim bilir ne verdi bize. Allah Allah. İyi de arkadaş. Bu bölüm nasıl bitecek ki be?
Bana yol gösterdiği yok, yordam gösterdiği yok. Yol yordam nedir bilmeyiz. Şu anda. Nereden gideceğiz? Nasıl geçeceğiz? Nasıl bitecek bu bölüm? O taraftan mı gideceğiz acaba? Allah Allah. Çok acayip ya. Allah.
Did I make a mistake somewhere? Victory seems out of reach.
Tamam. Al bunu da bakayım. Aa, bunu mu kurtaracakmışız?
Where is that liquor? Ho ho! If we don't have fun in time. Partake, although you have never.
Evet, buna ulaşacakmışız. Tamam. Bu bölümü bitirdik. Confirm. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.